Sevgilin sana bugün geri dönecek. Peki nasıl? Sen şikayet etmeyi durdurduğunda sus. Sürekli bu ayrılma aşamasında bak, her şeyi şikayet ediyorsun. O zaten öyleydi, böyleydi, bana bunu yaptı, şunu yaptı, o öyle. Yahu bir sus, bir bırak. Şikayet ettikçe şikayet edeceklerin çoğalır ve bu alanda, sevgilini bekleme alanında ne yazık ki bu enerji olmaz hayatım. Zaten şikayet ede ede bunu başına getirdin. Zaten işte adamın gözü dışarıdaydı, kız zaten böyle yapmıyordu, şu eksikti, bu eksikti. Ne oldu? Yani bunların hepsi senin şu anki gerçekliğin oldu. Şikayet etmeyi bıraktığında hem bu alanı çoğaltmayacaksın, yani şikayet edeceklerin çoğalmayacak, hem de sevgilini geri getirme, geri döndürme aşamasında her şey ama her şey normale dönüşecek ve siz yeniden iletişime geçeceksiniz. Çünkü sen şikayeti bıraktığında sana öğreteceğim bu ritüel çalışmasıyla ne olacak? Zınk diye sana geri gelecek. Onunla en güzel anlarını, anılarını ve en değerli olan, tamam mı? O duygularını şimdi geri getir. Sus, olumsuz konuşma, yargılama, şikayet etme. Bu ayrılık aşamasında yapacağın tek sır bilgidir bu. Formül bu. Tamam mı? Bunu yap, göreceksin ne olacak. Bunu yaptığında birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, aa evet ben hep güzel şeyler düşünüyorum. Aslında hani bunları yaşadık ama bak bunları da yaşamıştık. Aslında o öyleydi ama böyleydi de gibi daha olumlu alana dönmeye başladığında her şey değişecek. Bak bana inan ve güven, tamam mı? Çünkü bu böyledir. Şimdi sen benim mesela hakkımda bir şeyler belki düşünüyorsun zihninde. Hani öf ne kadar uzun konuşuyor bu kadın, hadi ritüele geçsin diyorsun. Mesela şikayet ediyorsun. Ne yapıyorum? Ben ta 6. 7. dakikada sana ritüel anlatıyorum. <laughs> Şikayet enerjini bırakırsan şimdi anlatmaya başlarım hemen. <laughs> Çok iyi değil mi? Tamam. Hemen anlatmaya başlayacağım. Çünkü çok sıkılıyorsunuz biliyorum. Sıkılma yahu. Bak burada ne güzel bilgiler var, teknikler var, taktikler var. Gel. Bu arada olmadı diyorsun ya, olmadı enerjisini çalıştırdığın için ondan da şikayet ediyorsun. O yüzden olmuyor. Bırak abi. Bak yeni motto. Şikayeti bırak, mucizen olsun. Bitti. Ben de neyden şikayetçiyim? Ama şimdi durduruyorum. Abone olmuyorsunuz falan diye şikayet ediyorum ya. Hiç öyle bir şey söylemiyorum. Diyorum ki kanalıma abone oluyorsun. Ay ne kadar mutluyum. Arkadaşlarına beni anlatıyorsun. Çok güzel. Kalpler atıyorsun, yorumlar yazıyorsun, beni sosyal medyalardan takip ediyorsun. Hii, nasıl güzel, nasıl güzel. Çok teşekkür ederim. <laughs> <laughs> İşte bu, tamam mı? Aynen böyle yapıyorsun hayatım. Şimdi hemen çalışmamıza başlıyoruz. Kapat ışıklarını. Şimdi gözlerimizi kapattık ve burnumuzdan derin nefesler alıp veriyoruz. Sakin, sessiz ve çabasızca. Her nefes alış ve verişinde zihnin ve bedenin rahatlıyor. Ve sadece benim sesime, söyleyeceklerime odaklan. Şimdi ellerini kalbine götür. Nefes al ver ve kalbinde ona duyduğun en saf ve temiz duygularla şimdi onun ismini söyle ve söyleyeceklerimi tekrar et. X, bana geri dön. X, bana geri dön. Bana geri dön. Birlikte harika günler yaşamak için her şey hazır, ben hazırım. Her şey hazır, ben hazırım. Her şey hazır, ben hazırım. Kalbin benim sevgimi hatırlıyor. X, kalbin benim sevgimi hatırlıyor. X, kalbin benim sevgimi hatırlıyor. Ve şimdi avuçlarının içine kalbindeki onun sevgisini pembe bir enerji halinde gör, hisset ve avuçlarına topla. Ve şimdi sevgilinin enerji alanlarına ve onun kalbine doğru at. Gönder. Bak, avuçlarının içinden ona duyduğun saf sevgi şimdi ona senin sevgini hatırlatıyor ve bu enerji artık aktif, aktif, aktif. Şimdi ellerini dizlerin üzerine rahatça bırak. Nefes al ver ve teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de. Gülümse, gözlerini aç. Wow. Nasıl güzel oldu değil mi? Ona saf sevgini gönderdin. Onun kalbindeki seni seven o duyguyu ona hatırlattın. Ve buna ihtiyacı vardı.
Aslında sen diyorsun ki mesela ay beni unuttu mu? Ay başkasıyla mı oldu? Ay bir şey mi oldu? Kız daha dur. 6 ay, 9 ay, 1 sene hiç unutmadan aynı duyguları besleyen insanlar var. Onlardan biri de seninki. O yüzden sakın öyle şeyler düşünme ve konuşma. Sözcükler ne kadar sihirli biliyorsun. Bundan böyle sadece şimdi bu sana öğrettiğim bu çalışmayı yaparak, ilk başta da anlattığım gibi şikayet enerjisini bırakarak saf sevgi alanında sadece ve sadece onun gelişini rahatlık içerisinde bekle. Nasıl bekleyeyim? Şimdi onun üstüne gideyim mi? Kendimi göstereyim mi? Sosyal medyalarda kendimi göstereyim mi? Birisiyle haber göndereyim mi? Yok, hiç sessizlikte mi kalayım? Herkese, her ilişkiye göre, her karaktere göre her şey değişkenlik gösterir. Tamam mı? Şimdi ben diyemem ki sana, seni bilmiyorum, tanımıyorum. O yüzden işte özel danışmanlıklar aslında ne kadar çok işe yarıyor biliyor musun? Hani bak, özellikle gerçekten danışmanlıktan sonra çok hızlı bir şekilde ilişkiler yeniden başlıyor. Neden? Çünkü orada senin ilişkine göre sana özel ritüel çalışması yapıyoruz. Ama o teknik ve taktikleri de sana göre uyarlıyoruz. Hepinizin farklı. Bazılarınıza kendini göster diyorum. Bazılarınıza gösterme, sessizlikte kal diyorum. Bazılarınıza haber gönderebilirsin küçük küçük ama bazen de hayır gönderme diyorum. Bu o kadar değişkenlik gösteriyor ki bazen kendini en iyi halinle göstermen gerekiyor. Bazen de hiç göstermemen gerekiyor. Küçük subliminal mesajlar vermek gerekiyor. Bazen de hiç gerekmiyor. Sana göre değişkenlik gösterir. Sakın bunu unutma. Herkes diyor ya bunu yap, bunu yap. Yok öyle bir şey. Anladın mı? Yok. Ha. O yüzden şimdi beni dinledikten sonra ne yapıyorsun hayatım? Hemen ve derhal. Tabii ki de bu güzel çalışmayı yaptıktan sonra yorumlarını bana bırakıyorsun ve kanalıma abone oluyor, arkadaşlarına olduruyor. Diğer sosyal medyalardan beni takip ediyor. Shortslarımı bollukla izliyor. Böyle bol bol izliyorsun. Çünkü orada da farklı içerikler üretiyorum senin için. Bununla birlikte diğer sosyal medyalarda da çok enteresan değişik şeyler yapıyorum. Ona göre hayatım. Bir de danışmanlıklara gel tabii ki. Anlat bana hikayeni. İkimiz birlikte senin hikayene özel hem güzel enerjilerimizi birleştirerek o çalışmaları yapalım. Hem de senin mutluluğun için ışık hızında olsun diye böyle çalışalım, tamam mı? Seni çok seviyorum. Senin kendinin bir mucize olduğunu tekrar sana hatırlatmak istiyorum. Sen sevgiline nasıl hatırlattıysan ben de sana hatırlatıyorum. Sen bir mucizesin. Tüm mucizeler senin olur ve seni bulur. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum. Bye bye.